Ve belediyelerimizin, diğer kurumların da bu konuda barınak konusunda özellikle çok yetkiye sahip olması lazım. Özellikle ödenek konusunda İçişleri Bakanımız, İller İdaresi Bakanlığımız, İller İdaresi Genel Mali İdareler şeyinden ödenek ayrılması lazım ki bu konuda belediyelerimiz barınakta hayvanları beslemek, yemler pahalı, efendim o barınakların dizayn edilmesi lazım. Bu hayvanların yaşam yerlerinin daha güzelleştirilmesi lazım. Bunun için de ödenek lazım. Belediyelerimize gereken destek verilsin. Hayvanseverler bu konuda anlayışlı olsun. Ve biz diyoruz, eğer hayvanseverler bu konuda rahatsızsa bizler de sokak hayvanları kadar yaşama hakkı istiyoruz. Çünkü endişelerimiz var. Geceleri rahat gezemiyoruz. Parklarda rahat dolaşamıyoruz. Çocuklarımız okullara gidemiyorlar. Bu konuda gereken hassasiyeti göstermelerini istiyoruz. Sokak hayvanlarını biz de seviyoruz. Ama sevgimiz endişemizi yok etmiyor. Onun için ve bir daha söylüyorum, bu hayvansever arkadaşlarımız, vatandaşlarımız lütfen bu hayvanları çiğ ete, kanlı ete, kemiklere alıştırmasınlar. Bulamayınca insanlara saldırıyorlar. Eğer beslenecekse ceplerinden paralarını harcasınlar, hayvan yemi alsınlar, köpek mamaları alsınlar, köpek mamaları, kedi mamalarıyla bunları beslesinler. Buradan herkese saygılarımı sunuyorum. İnşallah dikkat alınır diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.